Ne zaman kendimi yalnız hissetsem La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, ortağı olmayan Allah benimle beraberdir diyorum. Kalbim daralınca estağfirullah, kalbimi sıkan günahlarımı affet diyorum. İçimde kırgınlıklar olunca ya veli kırıklıklarımı onar diyorum. Umutlarım tükenince ya hay ümidimi dirilt diyorum. Rızkım daralınca ya Vahhab bana hesapsız nimetler ver diyorum. Her şey üstüme gelince tevekkeltu alallah, vekilim sensin diyorum. Özetle hayat yorunca Allah diyorum ve bütün bu tesbihleri kırk dört kere söylüyorum. Sonra ellerimi açıp Allah'ım beni senden başkasına muhtaç etme diyorum ve içimdeki bütün sıkıntılardan kurtuluyorum. Eğer sen de sıkıntılardan kurtulmak istiyorsan hemen şimdi bu tesbihlere başla. Bu videoyu da kalbinde sükunet arayan herkesle paylaş. Bunu yaptığında her şeyi yaratan Allah ihtiyacın olan her şeyi sana verecek.